Merhabalar hanımlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentimi, bu güzel renklerimle kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle hanımlar zemin rengini iğneme alayım, modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafam hazır bu şekilde. Hemen burada bir tane yuva oluşturdum. Şöyle iki tane zürafama tutturdum hanımlar. Şöyle buradan hemen yuvamın içine batıyorum. Şöyle modelimin ara yolu bu. Şöyle bir tane minik zürafa hazırladım. İçinden geçtim. Bunu üst sıra çıkacağım. Bu şekilde. Bunu şöyle üst sıra çıkacağım. Şöyle üst sıra çıktıktan sonra şöyle tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Buraya iki tane boş zürafa, tekrardan yuvamın içine sabitliyorum. Yine aynı şekilde bir tane minik zürafa, pırpır da diyebiliriz hanımlar. Şöyle küçük. Bunu üst sıra çıkacağım. Bu modelin ara yolu. Bu şekilde. Evet hanımlar, ara yolumuz bu şekilde ilerleyecek. Toplamda 11 adet şöyle bunlardan hazırlayacağım. Şöyle bir tane daha göstereyim.
Bu şekilde. Toplamda 11 adet hazırlayacağım. Şurada hanımlar hazırlamıştım zaten. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şu araya da hanımlar, ara boşluğa da 16 tane boş zürafa geçeceğim. Tekrardan ara modelimizi hazırlayacağız. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, ara modelin anlatımı bu kadardı. Kırmızı ipimi iğneme alacağım. Motifli bir model hanımlar. Motifimizi yapalım. Evet hanımlar, şöyle kırmızı ipimi aldım iğneme. Şöyle parmağımızı doluyoruz. Bir sihirli halka hazırlayacağım. Şöyle iki ipin arasından sabitleyeceğim. Motifimizi yapalım. Şu ipi biraz şöyle çekip küçülttüm hanımlar. İçine minicik bir tane pırpır. Şöyle içinden geçip bunu 6 sıra zincir yapacağım. Şöyle tekrar içinden geçtim. Bu şekilde 6 sıra çıkacağım. Evet, şöyle bir tane daha hazırlayayım. Evet, şöyle 6 tane oldu. Hemen bunu da tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. 6 sıra zincir hanımlar. Şimdi bunu böyle ikiye katlıyorum. Hemen şu boşluktan hanımlar. Şu alttan. Şu boşluktan şöyle bunu sabitliyorum. Bu şekilde. Sonrasında şöyle bir sık iğne ile geçiş yapıyorum yuvamın içine. Tekrardan aynı işlemi yapacağım. Şöyle bir tane minik pırpır. Biraz büyük oldu ama baştakini de biraz küçültsem dengelerim diye düşündüm.
Bunu da şöyle 6 sıra çıkacağım. Evet hanımlar. Bunu da şöyle ikiye katlıyorum. Bu şekilde şöyle şu boşluktan hanımlar. İki yaprağın arasından boşluktan. Bunu da buradan şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar bir tane sık iğne ile yuvamıza giriş yapıyoruz. Bu şekilde hanımlar toplamda 5 tane olacak. Ben 3 tane daha hazırlayayım hızlıca. Evet hanımlar, şöyle 5 tane hazırladım. Son olarak şöyle yuvamın içine sık iğne ile sabitliyorum. Şöyle hanımlar şu ipten şöyle bunu çekeceğim. Gelebildiği kadar bu şekilde. Hemen şu ipleri arkadan şöyle keseceğim ve yakacağım. Evet hanımlar, şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Şöyle buradan bir düğüm atıyorum. Şöyle hanımlar ucunu biraz yıkayayım. Şöyle motifin tam ortasından hanımlar, şu orta delikten iğnemi çıkarıyorum. Şöyle hanımlar, şöyle tuttuk. Arkadan hanımlar şöyle iki defa iğneme ipimi doladım. Hemen şöyle tekrardan aynı yuvadan arkaya alacağım. Şöyle tam iğnemizi çıkarmadan hanımlar, şu ipten değil hanımlar, iğnedeki ipten değil, şu aşağıdaki ipten şunu şöyle aşağıya doğru düzeltelim. Şöyle arkaya doğru çektim. Burada minik bir gül görüntüsü verdik. Bakın bu şekilde.
Hemen buradan ip çevirmesi yapacağım motifimin etrafına. Şöyle hanımlar, arkadan ön yüzüne aldım. Tekrardan arkaya aldım. Bir arka bir ön. Bu şekilde 3 sıra döneceğim. Arka ön hanımlar. Şöyle şöyle 3 sıra döneceğim. Evet hanımlar, bakın şöyle bütün kenarlar 3 sıra döndük. Hepsinde 3 sıra ip geçişi olsun. Bu şekilde arkaya doğru çevirdim. Hemen şuradan hanımlar, şurada olabilir, şurada herhangi bir yere şöyle bunu sabitleyeceğim. Ben şöyle şu 3 ipten çıkarttım. Şöyle çift düğümlü hanımlar. Buraya şöyle sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle keseyim. Bu şekilde. Şöyle diğer rengimle de hazırlamıştım. İki renk kullanacağım. Bu şekilde hanımlar, motiflerim hazır. Hemen şöyle yeşil ipimi yine alayım. Modelime devam edeceğim. Evet, ara yolumuz şöyle hazır. Burada hanımlar 16 tane boş zürafa var. Şöyle kenarda 6 tane boş zürafayı geçeceğim. Hemen 7.sini sabitliyorum. Bu şekilde 3 tane zürafa hazırlayalım. Hemen ilkine geri döndüm. Şöyle sayımı 1'e düşüreceğim. Şöyle bu yuvayı biraz geniş bırakacağım. Bu şekilde. Hemen şuradan hanımlar, yuvanın içinden değil de kenardan şöyle sabitledim. Tekrar şöyle yuvamın içine sabitliyorum.
Burada 3 tane zincir çıkacağım. Şöyle bir tane minik pırpır tepesine şöyle 3 sıra çıkacağım hanımlar. Şöyle 3 sıra çıktım hanımlar. Tekrar burada 2 tane hazırlayacağız. Şöyle bir tane tekrar yuvamın içine battım. Ve sayımı bire düşürüp tepesine sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle ipimi gevşek bırakıp yuvamın içine sabitliyorum. Bu ipleri sonrasından keseceğim hanımlar. Şuradan tam kök kısmından tepeden tekrardan aynı işlemi yapıyorum buraya. Bunu da hanımlar 4 sıra çıkacağız. Evet hanımlar, şöyle 4 sıra çıktık. Burada 2 tane hazırlayacağız. Şöyle sayımı 1'e düşürüp tepeye sabitleyeceğim. Şöyle çekince bu kenara doğru şöyle çekin ki bu tarafa doğru kaysın. Şöyle bunu da gevşek bırakıp yuvamın içine sabitliyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Burada da 5 sıra çıkacağız. Evet, şöyle 5.'yi de hazırlayayım.
Evet hanımlar, burada yine iki tane hazırlayacağız. Şöyle yine sayımı 1'e düşürüp tepeye sabitleyeceğim. Bu şekilde. Şöyle ipimi gevşekçe bırakıp yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar toplamda 5 tane olacak. Kenardakiler yine aynı şekilde. Video çok uzadı hanımlar. Şöyle anlatayım. Yine şu kenardaki gibi şuraya da 4 sıra çıkacağım. Aynı şekilde 2 yapıp 1 yapıp bitireceğim. Sondakini de 3 sıra çıkıp bu şekilde hazırlayacağım. Toplamda 5 tane. Ben onları da hızlıca hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle hazırladım. Son olarak tekrardan yuvamın içine sabitledim. Hiç ipimizi koparmadan motifimizi sabitleyeceğiz buraya. Şu ortadaki ipten şöyle sabitliyorum. Hemen motifimi aldım. Şu kenarlardan şöyle düzelttim hanımlar. İstediğiniz şekil bırakabilirsiniz. Şuralardan şöyle arkaya doğru alıp birkaç kere şöyle batıp sabitleyeyim. Şöyle hanımlar, bu kadar yeterli. Hemen arkaya çevirdim. Şu geçiş yaptığımız iplerden şöyle bulup iğnemizi takalım. Çift düğümle sabitleyelim.
Bu kadar. Sonrasında şu iplerden kurtulacağız. Bu şekilde. Ben şöyle modelimi tamamlayayım. Ara yolumda şöyle bir tane nakışını göstereyim. Şöyle hanımlar, buradan şu ipten hanımlar sabitledim. Şöyle minicik bir tane pırpır tepesine sabitledim ve şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Aradakileri de diğer rengimle hazırlayacağım. Hiç ipimizi koparmadan bu şekilde. Şurada bir ip takılması oldu. Neyse ben onu sökeyim. Modelin son haliyle buradayım. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi tamamladım. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde elimde olan işimdi zaten. Bu şekilde. Şuradan da şöyle tutayım. Bu şekilde. Evet hanımlar. 40 motifli bu arada. Hemen bu modele bir fiyat da vereyim. Şöyle hanımlar, bu sıklıkta yaparsanız 40 motif olarak işçiliğinizde hanımlar güzelse, tabii ben şu an bir ortalama bir işçiliği olan arkadaşlar için bir fiyat bilgisi vereceğim. 1200 veya 1400'den başlamalıdır. Bu şekilde. Ortalama bir işçiliğiniz varsa, işçiliğiniz çok güzelse hanımlar bu fiyatların üstüne de yapabilirsiniz. Bu şekilde hanımlar fiyat bilgisi. Evet hanımlar, modelimi beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.